Merhaba sevgili dostlar, Çocuk ve Biz programından hepinize hayırlı günler diliyoruz. Ramazan'ın ilk gününde sizlerle yine Çocuk ve Biz programında birlikteyiz. Bu güzel günlerin inşallah tadını çıkarabiliriz. İbadetler noktasında, güzellikleri yaşama noktasında, nefis muhasebesi anlamında her yönüyle güzel bir Ramazan'a merhaba deriz. Güzel Ramazan e, günleriyle beraber e, zamanımızı geçiririz. E, hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk.
Evet. E, şimdi e, kameri ayların e, en güzellerinden üç aylar Recep, Şaban, Ramazan arka arkaya sıralanıyor ve e, Ramazan'a e, giriyoruz. Aslında herhalde üç ayların manevi bir bereketi de oluyor. Ramazan'a biraz hazırlık nevinden de oluyor. Çünkü içinde güzel kandiller de var. Kandilleri de içinde barındırıyor. İşte Berat kandili var, Miraç var, Regaib var. Bu kandillerle de Rabbimize biraz daha yakın oluyoruz. Ee, ve e, inşallah üç aylarda hatim yapıyoruz. Ramazan'da başka bir hatime başlıyoruz. Böylelikle güzel günler, daha bereket dolu, feyiz dolu manevi günler bizimle birlikte oluyor. Buyurun.
Evet, e, şimdi biz e, daha önceleri e, Ramazan'da e, çok haftada bir falan seyrek diyeyim, ya haftada bir program yapıyorduk. Sonradan iki yıl hiç e, Çocuk ve Bize ara verdik. E, bunun sebeplerinden birisi insanlar daha çok manevi lezzet peşinde koştuklarından, hatimlere gittiklerinden, bol bol Kur'an okuduklarından, dua ettiklerinden e, pek bizimle ilgilenmezler zannettik ama zaman zaman soranlar da oldu. E, bu yıl farklı bir uygulama olacak inşallah. Biz de hiç olmazsa e, yarım programda olsa her gün Ramazan'da izleyicilerimizle inşallah beraber olacağız. Bakalım deneyelim nasıl olacak bu sene. E, ona göre Allah ömür verirse ona göre de gelecek yıllarda bir e, tavır takınırız. Şimdi e, Ramazan e, bir kere üç aylar girdiğinde e, insanlarda bir değişiklik yavaş yavaş başlıyor. Yani e, hani e, havaların ısındığı, iyice ısındığı döneme rastlıyor ya artık. Birkaç yılda böylece gidecek. Bir taraftan da e, gönüllerimiz ısınmaya başlıyor. Üç aylar gelince e, Ramazan sevinci başlıyor. E, yavaş yavaş müsait olanlar oruç tutmaya başlıyor. İşte kandiller e, başlıyor. Kandiller e, Recep ayında e, Regaib kandili, ondan sonra da Miraç'tı, Berat kandili derken e, kandiller peş peşe gelebiliyor ve Ramazan'da girince tam manevi e, iklimin içinde kendimizi e, buluveriyoruz.
Evet.
Yani e, şimdi uzun günler, yaz sıcakları, tabii bazı yerde tam tersi de dünyada tam tersi soğuk günlerde olabilir.
Güney yarımküre, kuzey yarımküre olması hasebiyle.
E, evet. Ha, bütün buna rağmen, evet.
Akşam kızım da soruyordu hatta. Anne neden Ramazan böyle dolaşıyor? Yani hep böyle serin mevsimlerde olsa, havalar böyle günler kısayken olsa şeklinde daha rahat olmaz mı şeklinde. Ama sadece dünyada biz yaşamıyoruz bu iklimde, bu mevsimde biz yaşamıyoruz. Farklı bölgeler var.
Şimdi bizim gençliğimizde e, dinde reformcular vardı.
Evet.
E, yani kitaplar falan yayınlanıyordu. Bedava falan bizlere gönderiyorlardı. Hep buna benzer konuları işliyorlardı.
Evet.
Yani reform yapmak lazım. İşte camilere sıra koymak gibi. E, bu reformlardan birisi de e, diyelim ki Ocak ayına e, şeyi almak. E, Ramazan'ı Ocak ayına almak. Yani reformu insanlar yapacak. E, dini gönderen değil de insanlar kendisine göre değişiklik yapacak.
Evet.
E, hiç düşünmüyor ki e, başka bir yerde e, çok uzun gün var. Yani bir yerde kısa ama e, gün bir yerde başka bir yerde çok uzun.
Hı hı.
Devri daim dünya dolanıyor. E, şimdi e, mesela çocuklarımıza Ramazan ayını sevdirirken bunu da anlatmamız gerekiyor.
Evet.
Allah ömür verirse göreceksin ki otuz dört otuz beş yıl civarında dönecek.
Hı hı.
Yani bütün yıl e, diyelim ki bizim on beş yaşındaki kızımıza oğlumuzu anlatırken bunu sen kırk yaşına kadar yavrum kırk yaşına kadar tamamen bir yıl oruç tutmuş olacaksın.
Evet.
Bunu söyleyeceğiz. E, o kadar güzel bir durum ki alıştıra alıştıra götürüyor bir de Cenab-ı Hak. Nasıl alıştırıyor? Her yıl on gün önce geliyor.
Evet. Bir bu kameri aylarla miladi takvim arasındaki hicri takvimle ka- e, miladi takvim arasındaki gün farkından da kaynaklanıyor.
E, tabii.
Değil mi? on günlük bir fark var.
Evet, evet. O fark var. Yani çünkü kameri aylar e, yirmi dokuz çekebiliyor. yirmi dokuz çektiği zaman da e, bazı, bazen otuz, bazen yirmi dokuz oluyor. Dolayısıyla e, bu on günlük, on günlük, evet on günlük, geçen yıl e, otuz gündü Ramazan ayımız.
Bu yıl Ramazan mesela yirmi dokuz gün olacak. Hı hı.
E, bu yıl yirmi dokuz gün. Şimdi e, ne yapıyoruz? E, geçen yıla göre on gün önce başlıyoruz.
Evet.
Bu bir alıştırmadır. Yani benim şahsımla ilgili mutlaka Allah ömür verirse faydası var bunun. Faydası var. Yani uzun günde oruç tutmak, kısa günde oruç tutmak. Efendim biraz zahmetli.
Tamam. E, yazın şimdi on sekiz saat neredeyse, e, bazı yerlerde daha uzun olabiliyor. O Almanya'nın, işte Avrupa'nın kuzey ülkelerinde daha uzun gün uzun olabiliyor oruç.
Evet.
Şimdi e, zahmetli ama rahmetli.
Evet.
Ne kadar zahmet fazla olursa o kadar da rahmet bol oluyor. Hemen çocuklarımızı bunu konuşurken şunu söylememiz icap ediyor. Yani e, kolaylıkları, e, yani sevdirme yollarını aramamız lazım. Bulabilirsek söylememiz, bulmazsak olduğu gibi kabul etmeye de alıştıracağız çocuklarımıza. Nedir? E, sene içinde, ders yılı içinde, yani çocuklarımız eğitim öğretime devam ederlerken,
Hı hı.
evet günler belki biraz kısaydı ama işte kalkıyorlardı, sahura kalkıyorlardı, tekrar tok karnına yatmak zor oluyordu, uykuları kaçıyordu. Ee, okulda öğretmenler işte oruç tutmanıza ne gerek var, siz öğrencisiniz diyorlardı. Bazen de annelere, babalar işte çocuklarımız dayanamaz, sınavları var gibi şeylerle engellemeye çalışıyorlardı çocukları. Ee, yaz günü tatil tamamen e, uzun bir tatil var. Bu uzun tatil boyunca e, çocuklarımız evde, e, mesela o evde olacaklar, e, sahura kalkacaklar ama e, hava serinlikten istifade ederek belki teravihlere gidecekler, e, belki geç de yatabilecekler ama o günün sıcak zamanlarında uykuda vakit geçirecekler. E, dolayısıyla hani bazen diyorlar ya, uykuyu, orucu oruca orucu uykuya tutturma.
Orucu uykuya tutturma. Evet.
E, rahat rahat e,
Ama çocuklar için bu zaten olabilir. Olsun da yani.
olsun olsun. Yani büyükler de uyusun, durumu müsait olanlar, e, gece serinliğinde ibadetlerini yapıyor insanlar. Ondan sonra sahura kalkıyorlar. E, bu şekilde e, çok güzel bir şekilde geçecek.
Mesela babalar baba.
Bunu anlaşmamız lazım.
Mesela babalar yıllık izinlerini Ramazan'a denk getirebilirler eğer izinleri müsaade ediyorsa. Ne kadar çalışıyorlar tabii. Meşakkatli işlerde çalışan babalarımız olabilir. Onlar biraz izni, izinleri az olabilir. Onlara bir şey demiyoruz tabii. Allah yardımcıları olsun, helal rızık getirsinler evlere. Ee, ama e, böyle vakti münasip olanlar, müsait olanlar, öğretmenler ona hakeza yaz günleri artık rahat oluyor. Yaza denk geldiği için tatilde oluyorlar. Ama e, diğer başka işlerde çalışan kardeşlerimiz de izinlerini bu günlere denk getirirlerse üstelik aileleriyle beraber olma imkanları olur. Çocuklarıyla beraber mukabeleye gitme, sonra teraviye gitme, iftarlara katılma, iftar eve davetleri alma şeklinde böyle farklı farklı e, kitapçıları gezme, kitap fuarlarına katılma. Yani pek çok böyle güzel etkinlikleri çocuklarıyla beraber yaşarlar. Bu da çocukların Ramazan'ı sevmesi için bir vesileler de oluşturur.
Evet, evet. Bilhassa bu izin konusu e, zaten çok uygun.
Evet.
E, yani genellikle e, öğretmenler zaten tatilde.
Evet.
E, bazen yaz okulları açılıyor bu üniversite hocaları için e, falan.
Ama Ramazan'ı da hesaplıyorlar şimdi. E, Ramazan'dan önce bu yaz okulları da genellikle Ramazan'da açılıyor. İşte camilerde açılan Kur'an kursları var. E, din görevlileri için zaten bir noktada söz konusu değil. Yani onlar e, mesaileri e, bu işe müsait. E, normal devlet daireleri de e, işlerini yazın biraz yavaşlatıyorlar. Ona göre yoğunluk oluyor. Paylaşıyorlar. Bir kısmı daha önceden izin alıyor. E, Temmuz ayını diyelim ki izinli geçirecek olan bir kimse de Ramazan'da da işinin başında olabilir. Ama e, izin almak mümkün duruma göre ve çocuklarıyla beraber Ramazan'ı beraber geçirmek, hiç olmazsa on gününü, on beş gününü gibi ayarlayarak e, cami cami dolaşmak e, güzel olur.
Hı hı. Evet.
Yani e, bizim en e, sıcak veya soğuk günlerde de, en uzun veya kısa günlerde de e, Ramazan ayını, orucu çocuklarımıza güzel gösterecek taraflarını bulabiliriz oruçlarımızın. Ona göre gayret etmeli anneler, babalar.
Biz de esef etmemeliyiz değil mi? Yani biz e, bak nereden çıktı sıcak günler, e, bu günler çok uzadı, e, uzun günlerde oruç tutmamız çok zor oluyor şeklinde esefle karşılarsa, karşılarsak Ramazan'ı, bu sefer o eseften çocuklar da istifade et, bu sefer nasiplerini alırlar ve ne yaparlar?
Evet.
Onlar da bıkkınlıkla ve yorgunlukla Ramazan'a başlarlar. Oysa Ramazan'ın her gününü ayrı güzel, ayrı bereketi var şeklinde yaklaşırsak, zaten hasta olan kişiler için, yolcu olanlar için, müsait olmayan lohusa bakım, bebekli, hamile bayanlar için Rabbimiz izinler veriyor. Yani onlar oruç tutmayabiliyorlar ama sağlığımız el veriyorsa ve dinçsek, rahat rahat da orucumuzu tutabiliyorsak o zaman hiç şikayet etmeye hakkımız yok.
Evet, evet. Yani şöyle, bazen insan dertleşebilirdi ailede esasında. Ben hatırlıyorum Nazilli'de Temmuz ayında oruç tutmuştuk.
Evet.
Arkadaşlarla bir araya geldiğimizde yani bir sohbet için gündüz falan bakıyorsun herkes baygın baygın.
Hı hı.
Sıcak olunca tabii susama daha fazla oluyor. Baygın baygın ama herkesin gözünde ışıltı var. Yani e, Rabbimiz bize e, bizim gücümüzün yettiğinden daha fazla bir şey istemiyor. Biz bunu biliyoruz, biz bunu fark ediyoruz. E, fark ettikten sonra da bunun yorgunluğu, susuzluğu yaşıyoruz ama ondan da bir lezzet alıyoruz.
Evet.
Bunu evlerimizde de hissettirmek. Yine geldi yaz günlerinde. Yine şu uzun günlerde geldi. Çekeceğimiz var. Hanım kahrolsun dayanamıyorum falan tarzında Allah muhafaza böyle bir havaya girersek o zaman bizim çocuklarımızın yanında çok kötü örnek olmuş oluruz. Bunları söylememize gerek yok. Ama şu olabilir. Birbirimizi anlama.
Hı hı.
Evet e, yavrum çok uzun geldi değil mi? Yani e, biraz susayacağız, biraz acıkacağız, biraz terleyeceğiz. Ama ne güzel olacak akşam, o sular ne kadar tatlı olacak bize gelecek tarzında böyle güzel güzel konuşmamız gerekiyor. E zaten bir de e, iftarlar da veriliyor. Yani Ramazan'da güzel bir bu e, adet. Yani kaynaşma içinde bir vesile.
Çorbayı birlikte içmek.
Yani başka zaman belki akrabalar arasında olsun, arkadaşlar arasında olsun, komşular arasında olsun birbirini yemeğe davet etme alışkanlığı pek yok.
Evet.
Olsa güzel olur. Ee, ama Ramazan'da adeta bir görev biliyor insanlar.
Evet.
Bunu kendilerine bir vazife biliyorlar. Birbirlerine davet ediyorlar. Teneffüs gibi bir nefes alma.
Hı hı.
Yani o gün diyelim ki bir grup belki biraz yemek hazırlığıyla yoruluyor ama bir kısım da bir yemek hazırlığı yapmamak suretiyle dinlenmiş oluyor. Çocuklarımızı götürmüş oluyoruz. Kaynaşıyor, tanışmaya vesile oluyor. Bunları çocukların görmesi ve neşeli bir havayı teneffüs etmeleri çok güzel.
Evet, e, iftarlarda da böyle çok zengin, gerçekten e, hoş böyle hazırlanmış tatlı iftar sofralarına e, çocuklarımızla beraber misafir olduğumuzda çocukların çok keyif aldığını ben görüyorum. Özellikle bunu da başka bir programda herhalde konuşacağız, çocuk iftarları şeklinde.
Evet, evet.
Onlara küçük küçük ikramlar, diş kiraları hazırlamak belli geleneklerin sürmesi için e, bizlere herhalde e, vazife veriyor. Bu anlamda da e, iftarların çok tatlı değerleri var. Şimdi e, Ramazan'ın ilk gününde e, ilk böyle akşamdan niyet ettik. Evdeki çoluk çocuk hep birlikte işte sahura kalktık ve Ramazan'ın ilk gününe başladık. E, midemizde bir boşalma oluyor. Midemizde işte sabah kalktığımızda e, bir boşluk oluyor kahvaltı yapmadığımız için. Öğlene doğru da midemizin yavaşça kazınmaya başladığını görüyoruz. Çocuklarda da bu yaşanıyor. E, ve sonraki zamanlarda, ertesi günkü günlerde bunu atlatı, atlatabiliyoruz. Rahatlıkla atlatabiliyoruz. Neden? Çünkü artık Ramazan'a da adapte oluyor vücut. Uyum sağlıyor.
Evet, evet.
Herhalde Ramazan'ı e, tutma noktasında zorlanabilecek çocuklara bunu da söylemekte fayda var.
Yani e, bir noktada başına gelebilecekleri, yani e, oruç tutarken e, günler de uzun olduğundan şöyle bir durum olabilir diye izah etmek lazım, açık e, açıklama yapmak lazım.
Hı hı.
Mesela e, ne kadar e, susuzluk biraz daha fazla oluyor da yaz günlerinde açlık o kadar fazla olmuyor. E, esasında e, diyelim ki bir kimse oruçlu değilse daha fazla yemek yediği halde normal öğle saati gelince acıkıyor ama oruçlu olan acıkmıyor. E, ne yapıyor? Beyin e, Ona göre komut veriyor, sinyal veriyor.
Sinyal veriyor.
Bak öğle yaklaştı diyor oruç tutmayana. Haberin olsun diyor. Salgılar başlıyor. Ama oruç tutana böyle bir komut vermiyor.
Evet.
Sinyal vermiyor. Dolayısıyla iftara doğru ona da e, sinyal vermeye başlıyor. Yani e, bu arada bunları da çocuklarımızla konuşabiliriz. Bunları da anlatmamız lazım. Yani ne, ne kadar harika bir varlık olduğumuz.
Evet.
E, bunu e, çocuklarımıza anlatabiliriz. Yani karşılaşabileceği e, zorlukları önceden söylersek çocuk ikide bir şikayette bulunmaz.
Evet. Ee, şimdi küçük çocuklar, küçük kardeşlerimizin oruç tutması e, zor olabilir belki ama onları alıştırmak için e, oruç telkin etmeliyiz herhalde belli günlerde, bazı günlerde tutmaları noktasında. E, onlar oruç tutarken bir yandan da o Ramazan'ın tadını da neşesini de yaşamaya başlayacaklardır. Ramazan, Ramazan neşesini hissedeceklerdir. Eskilerin çok güzel geleneklerinden bir tanesi de orucu satın almaktır çocuklardan. Özellikle ilk ta- tuttukları oruç satın alınır. Şöyle yüklüce bir bahşiş verirsiniz. Çocuk ondan çok keyif alır. Yani metalaştırmaz, korkmayın bunu.
Ha, kimisi e, annen de yapıyor. Bizim torunlar oruç tuttuğu zaman e, torunları sırtına alıp taşıyor mesela.
Evet.
E, böyle e, güzel şeyler var, güzel jestler var. E, bu tarz e, uygulamaların e, yapılması e, güzel olur. Yani çocuklara sempatik gelebilecek e, başka buna benzer davranışlar varsa e, bunları yapmakta fayda var. Ben bu arada şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Yani çocukları e, bir kere oruç tutma konusunda sıkıştırmamak gerekiyor. Bilmiyorum.
Bazıları da bunu yapıyor değil mi? Bazıları tutturmak istemiyor çocuklara tutabilecekken.
Evet.
Bazıları da e, çocuklar belki müsait değil, illa tutacaksın diye başına geçiyor. Bu iki tutumda herhalde ifrat tefrit.
E, tabii tabii. E, yani biz bir kere şunu bilelim. Biz anneler, babalar olarak Allahü Teala'dan daha merhametli olmayalım.
Evet.
Onun merhameti çok fazla.
Hı hı.
Çok fazla. Birazcık e, insanlığa aktarmış o merhametinden. Biz onu kullanıyoruz.
Evet.
E, biz daha fazla e, kullanmaya kalktığımız zaman çocuklarımıza e, iyilik ettiğimizi, merhamet ettiğimizi, acıdığımızı zannetmeyelim. Onlara kötülük ediyoruz. Çocukları alıştırmamız lazım, ibadetlere alıştırmamız lazım. İbadetler kolaydır. E, zorluğu olsa bile, yerine göre zorlukları olsa bile çocuklarımızın mutlaka yapması gerektiğini onlara söylememiz, anlatmamız icap ediyor. Yani küçüksün diye diye çocuklara hiç oruç tutturmamak veyahut da e, zorlamak, bak filancanın oğlu e, yirmi dokuz günde tutuyormuş.
Evet.
Geçen yıl tutmuş. Sen de aynı yaştasın demeye gerek yok. O çocuğun midesi farklı, bizim çocuğumuzun midesi farklı. E, duruma göre yavrum sen müsait zamanlarda tutabilirsin. Ha bir de şu yanlışlık yapılıyor. E mesela çocuk e, Oruç tutmadı, teravihe gitmek istiyor. Yok. E, teravih namazı, teravih e, namazı Ramazan ayının bir namazıdır.
Oruç tutmadın, teravih kılma.
Orucun namazı değildir.
Evet.
Yani bir kimse mazeretinden dolayı, işte mide rahatsızlığından dolayı oruç tutamıyor. Fidye verecek sonra.
Hı hı.
E, ama akşam teravih sünnettir ona. Teravih kılması sünnettir. E, oruç tutmayan çocuklarımızı, tutamayan çocuklarımızı teravihe götürmek kendisine uzun gelirse hepsini kılmayabilir. Bir müddetini, birazını kılıp bekleyebileceğini de çocuğumuza ifade etmek lazım.
Bir de halk arasında yapılan yanlışlık var. Çocukların ya da gençlerin işte ilk gün tutmuyorlar ki böyle biliyorlar. İlk gün tutarsak Ramazan'ın hepsini tutmak zorunda kalırım şeklinde bir inanış var. Bu yanlış bir inanış, hurafedir, bid'adır
Yani yani ilk gün tutup da, ilk günler tutup da sonra tutmazsak kefaret gerekirmiş hocam diye bize çok sorulurdu talebe, talebelerimiz.
şeklinde sorular oluyor.
Öğretmenlik hayatımızda çok sorarlardı. Hiçbir zaman böyle düşünmemeli. Kefaret başlanmış Ramazan orucunun bilerek bozulmasından kaynaklanır.
Evet.
Kefaretin sebebi budur.
E, orucu e, tutacağım baba, neresinden tutacağım? E, kuyruğundan mı tutacağım, karnından mı, kulağından mı tutacağım diyen çocuğumuza da herhalde anlatacak Ramazan'la ilgili masallarımız olmalı.
Evet, tabii biraz anne baba bu konuda hazırlıklı olmalı, masal kitapları almalı.
Ramazan masalları olmalı.
Ee, anneler, babalar masal okumalı.
Evet.
Allah Allah, Ramazan günü bu nereden çıktı şimdi diye akla gelmesin. Yani konulara uygun masalları okumalı ki hangisini çocuğa e, okuyacağını da bilmeli. Yatarken, sahura kaldıracağı zaman vesaire ona göre e, hazırlıklı olmalı.
Çok ciddi büyükler, çok prensipli büyükler, e, hayata hep böyle prensip e, noktasından, e, açısından bakan büyükler. Lütfen biraz Ramazan'la beraber hikayeler okuyalım, masallar okuyalım. Çocuklarımıza resimler çizelim ki biraz onların çocuksu dünyalarına da inebilelim.
Evet, yani masalla şeylerle ilgili, Ramazan'la ilgili, e, oruçla ilgili espriler, şakalar, bilinen bazı şeyler olabilir. Bunları da anlatabiliriz. Bu tarz meşru dairedeki konuları eşimize, çocuğumuza anlatmanın hiçbir mahsuru yoktur.
Evet, peki süremizin sonuna geldik. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, Ramazan-ı Şerifimiz hepimize hayırlı olsun diyelim ve Ramazan'ı çocuklarımıza güzel günlerle beraber, yaşantımızla beraber, anlattığımız güzelliklerle beraber sevdirelim. Hoşça kalın.